Merhaba arkadaşlar, sizlerle hafta sonu çözmüş olduğunuz deneme sınavının çözümlerini yapacağız. Hadi başlayalım bakalım. Bir çocuk sinema salonundaki koltuklar şekildeki gibi numaralandırılmıştır. Sinema salonundaki son koltuğun numarası bir A B olduğuna göre A artı B toplamın alabileceği en büyük değeri soruyor. Şimdi yapmamız gereken, önce bu koltuklar nasıl bir sıraya göre gitmiş? birden dokuza kadar, ondan on sekize kadar ne yapmış o zaman? dokuzun katları olarak mı ilerlemiş bu sayı? O halde bir A B sayısı ne olacak? dokuzun katı olacak. Şimdi ne diyor? En büyük değeri. O halde en büyük değerini bulacağım. Diyorum ki bir A B'yi şöyle yazalım. Ne var dokuzun katı? En fazla yaklaştığım yüz seksen biliriz değil mi? Mesela yüz seksen yazalım. yüz seksenden sonra bir katı var mı? Evet, bir katı daha var. yüz seksen dokuz. Bir dokuz daha ekleyelim. yüz doksan sekiz. Bir dokuz daha eklersem iki yüzlere mi geçiyorum? O halde en büyük yüz doksan sekiz sayısı mı oluyor? O halde dokuz A sayım, sekiz B sayım. A artı B sayısını dokuz artı sekizden on yedi olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza bakalım. Hemen çözümümüzü silelim. Şimdi sayısının dokuz ile bölümünden kalan iki ise n sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Hemen dokuz ile bölünme bölünebilme kuralını hatırlayalım. dokuz ile bölünebilmesi için sayının dokuzun dokuz ile bölünebilmesi için verilen sayının sayının rakamları toplamı dokuzun katı olmalıdır. Bu bilgimiz burada kalsın. Şimdi bana n basamaklı bir sayı vermiş. Bunun kaç basamaklı olduğunu bilmiyorum ama rakamlarını toplamam lazım. Doğru mu? Fark ettiysen on üç, on üç, on üç, on üç şeklinde ilerliyor. Demek ki ben bunları ikişer ikişer alırsam hepsi n taneydi. İkişer ikişer aldığıma göre n bölü iki tane mi sayı olacak? E, on üç on üç ilerliyorsa rakamlarımı toplayayım. Toplamları dört, dört, dört diye mi gidiyor? O halde dört tane n bölü iki tane mi varmış? Düzenlersek bununla bunu sadeleştirdim. iki n mi olur toplam?
Güzel. Diyor ki bu sayının rakamları toplamı iki. Bu sayı dokuzun katı ama artı iki kalanını veriyor. Hemen ikiyi diğer tarafa katalım. iki n eksi iki eşittir dokuzun katı. Evet, bu sayı dokuzun katı. Şimdi n'e nasıl değer verebiliriz ya da nasıl bulabiliriz? Diyorum ki her tarafta ortak iki olduğu için ne yaparız? iki parantezini alırız. N eksi bir eşittir dokuzun katı. ikiyi neyle çarparsam dokuzun katı olur? Mesela dokuz yazalım. dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş, elli dört, böyle böyle gidiyor. Şimdi ne olacak ikinin katı olduğuna göre çift sayı olacak. Çift sayılarım on sekiz, otuz altı mı? Mesela on sekize deneyelim. Buranın on sekiz olabilmesi için ikiyi kaçla çarpmam lazım? dokuzla. N eksi bir eşittir dokuz ise biri buraya attım. Eksi bir sağ tarafa ne diye geçti? Artı bir olarak. O halde n değerim bana kaç olarak gelir? Geldik diğer sorumuza. Borsada hisse senedi alıp satmaya karar veren Ayhan on iki bin T L ile Haziran ayında borsaya giriyor. Her ayın sonunda tüm parasını tekrardan borsada değerlendiren Ayhan'ın yukarıdaki grafiğe göre, bir tık yukarı alabilir miyiz? Yukarı grafiğe göre Ağustos ayının sonunda kar zarar durumu nedir? Bakalım şimdi. Geldik şeklimize. Diyor ki burada yüzde yirmi kar yapmış. Diyorum ki ne kadarımız vardı? on iki bin liramız. O halde on iki bin liranın yüzde yirmisini bulmam lazım. yirmi bölü yüzden sıfırlarımızı hemen yolluyoruz. iki ile çarptık. iki bin dört yüz T L kârı olmuş. Benim ne kadarım vardı? on iki bin liram vardı. iki bin dört yüz T L kar elde ederek bin dört yüz, ne bin dört yüz? <laughs> on dört bin, değil mi? dört yüz lira paran var. Bu parayla Temmuz ayına çıkıyorsun. Diyor ki Temmuz ayında yüzde otuz zarar elde edecek. Yani yüzde otuz, bu paramın yüzde otuzu çıkacak. Bu paramızın yüzde otuzunu bulalım. on dört bin dört yüz çarpı otuz bölü yüz. Bununla bu gitti, bununla bu gitti. Çarpalım. dört bin üç yüz yirmi lira, yirmi lira zararım var. Ne kadar param vardı? on dört bin. Bundan dört bin üç yüz yirmiyi çıkartırsak on bin seksen lira param var. Diyor ki bununla Ağustos ayına çıktın. Ağustos ayında da yüzde yirmi beş kar elde edeceksin. Hemen yüzde yirmi beşini bulalım. Bu bunda kaç kere? dört kere. dörde bölüyoruz. Eşittir. iki kere beş, sıfır. iki bin beş yüz yirmi. Paran ne kadardı? Ne kadar kar, kar elde etmişim? Topluyoruz. sıfır, sıfır, altı, iki, bir. En son şu durumda param neymiş? on iki bin altı yüz. Ne kadar param vardı bu işe girerken? on iki bin lira. Ne kadar paran oldu? iki bin altı yüz lira. Yani altı yüz T L karımız mı elde etmişiz? O halde cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Geldik bir sonraki sorumuza. Hemen tahtamızı temizleyelim. Her tam sayı üçe eşittir. Önermesinin olumsuzunun sembolik ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Hemen mantık konusunu anlıyoruz. Bu ifadenin olumsuzunu yani değilini alacağız. Doğru mu? Şimdi bunun değilini şu şekilde ifade ediyorduk değil mi? Her, her ne demekti? Her'in sembolik karşıtı bu şekildeydi. Bazının sembolik karşıtı bu şekildeydi. Her'in değili bazı, bazının değili her'di değil mi arkadaşlar? O halde bu ifade şöyle yazsak önce. Her tam sayı, tam sayıları nasıl gösteriyorduk arkadaşlar? Z ile her x elemanıdır. Tam sayısı x eşittir üçtür. Bu ifadenin karşıtı bu. Şimdi bunun değilini alacağız. Her'in değili neydi? Bazıydı. Bazı x elemanıdır. Tam sayılar eşit değildir üçe. Yani C şıkkımız arkadaşlar. Geldik bir sonraki sorumuza. Olduğuna göre A B C toplamı kaçtır? Ne yapıyoruz? Denklem çözümlüyoruz. Yorumluyorsun. Nereden bir şeyleri yok edebilirim, en az bilinmeyeni indirgeyebilirim diye yorumluyoruz. Diyorum ki ben önce şu iki tanesini Taraf tarafa toplamak istiyorum. Artı eksi birbirini götürdü mü? Ne geldi? üç A eksi iki B eşittir on bir. Aa diyorum ki burada da iki bilinmeyen var, burada da iki bilinmeyen var. O halde ben bu iki denklemden bir tanesini daha yok ederek tek bir bilinmeyeni indirgeyebilir miyim? Bir şeyle çarpmaya gerek var mı? Yok. Zaten artı eksi olduğu için topladığım zaman birbirini götürecek. dört A eşittir on iki geldi. Her yeri dörde bölersek A'yı ne buluyoruz? üç. A cepte. Herhangi birinde yerine yazalım A'yı, B'yi bulalım o zaman. Şunu da yazalım. üç artı iki B eşittir bir. Ne yapıyoruz? Bilinenler, bilinmeyenler bir tarafa. iki B eşittir bir. üç nasıl geçti buraya? Eksi üç olarak. iki B eşittir eksi iki. Her yeri ikiye bölersek B'yi de ne buluyoruz? Eksi iki bölü ikiden eksi bir. E, B de cepte. Al bir tanesini yaz yerine bulalım C'yi. A neydi? üç. Eksi B neydi? Eksi bir. Artı C'yi bilmiyorum. Eşittir beş. Düzenleyelim. Eksi eksi çarparsam ne gelir? Artı bir. Artı C eşittir beş. üç bir daha dört artı C eşittir beş ise dört'ü attık. Buraya C ne geldi? beş eksi dörtten C eşittir bir. Ne istiyor? A B C toplamını. A neydi? üç. Artı B neydi? Eksi bir. Artı C neydi? Artı bir. E artı eksi bunlar birbirini götürecek. O halde A B C toplamımız neymiş arkadaşlar? üçmüş. Geldik bir sonraki sorumuza. X beş Y Z ve X iki Y Z dört basamaklı sayı var. X beş Y Z sayısının yirmi dört ile bölümünden kalan sekiz olduğuna göre X iki Y Z sayısının yirmi dört ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Şimdi yirmi dört ile bölebilmeyi görmedik ama yirmi dördü parçaladığımızda bölenlerini biliyoruz, doğru mu? Zaten yirmi dört ile bölünme kuralımız yoktu. Diyorum ki ben bunlar birbirine çok benzer. X beş Y Z, X iki Y Z. Ben bunları çıkartırsam Z götürdü, Y birbirini götürdü, beşten iki çıktı, üç, bu birbirini götürdü. sıfır yazmayalım. Bu bunun kaç fa-, fazlasıymış? O üç yüz fazlası. O halde şunu diyebilir miyim? X beş Y Z eşittir X iki Y Z artı üç yüz. Şimdi Ee, ne yapalım? üç yüzü bu tarafa atsak. X beş Y Z eksi üç yüz. Neden üç yüz o tarafa atıyorum? Çünkü zaten bundan kalanın sekiz olduğunu biliyorum. üç yüzü yirmi dörde bölersem de kalanın on iki olduğunu biliyorum. O halde sekiz, on iki daha bu sayının yirmi dört ile bölümünden kalan kaç olması gerekiyormuş? yirmi olması gerekiyormuş arkadaşlar. Geldik diğer sorumuza. Mantık. Mantıkta bir hatırlamamız gereken ne vardı arkadaşlar? Hemen size şuraya yazayım. bir ve bir denktir bire, bir ve sıfır denktir sıfıra, sıfır ve bir denktir sıfıra, sıfır ve sıfır denktir bire. Yok, sıfıra. sıfır veya sıfır denktir sıfıra, bir veya sıfır denktir bire, sıfır veya bir denktir bire, bir veya bir denktir bire. Bir şey yanlış yaptık arkadaşlar. Bir dakika, yok yanlışlık. Şu sıfırsa sıfır, diğer tüm durumlarda bir, değil mi? Şöyle bir uzaktan bakayım, yansıma. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi şu ifadeye bakıyoruz. Şunu açalım. Ee, bunu da içeriye dağıtalım. Önce dağıtmayalım. Şu bir kalsın. İseyi nasıl açıyorduk? P'nin değili veya Q'nun değili. Şimdi bu değilleri içeriye dağıtalım arkadaşlar. P'nin değili ve Q'nun değili. P değilinin değili kendisine eşit veya V oldu. Q'nun değili oldu. Bir şeye dikkat ettiniz mi? Her tarafta aynı ne var? Ve Q'nun değili ve Q'nun değili. Demek ki bu ifade diyorum ki Q'nun değili ve P ve P'nin değiliymiş ki içeriye dağıttığımda bu ifadeyi elde etmişim. Şimdi P veya P'nin değili, yani atıyorum P sıfırsa değili bir, P bir ise değili, değili sıfır. Yani farklı durumlar var. Yani bir sıfır ya da sıfır bir olacak. Her türlü o zaman burası bana ne gelecek? bir gelecek. Q'nun değili ve bir.
Şimdi diyorum ki Q sıfır ol, Q'nun değeri sıfır olsa sıfır ve bir ne olacak? sıfır olacak. Ya da Q'nun değeri bir olsa bir ve birden ne olacak? bir olacak. Q'ya ne yazarsam sonuç o mu oluyor? O halde ifademin sonucu nedir arkadaşlar? Q'nun değilidir. Türkçe, Çince ve Rusça dillerinden en az birini konuşabilenlerin bulunduğu yirmi bir kişilik bir toplulukta Türkçe konuşabilenler Çince konuşamamakta, Çince konuşabilenler Rusça konuşamamakta. Bu demek oluyor ki bu arkadaşlar bu kümen kesişmiyor. Bu grupta Türkçe veya Rusça konuşabilen on beş kişi olduğuna göre Çince konuşabilen kaç kişi vardır? Şimdi üç tane küme çizelim. Türkçe, Rusça, Çince. Bunlar neden kesişmiyor? Çünkü konuşamamaktadır diyor. O halde ortak Türkçe, Çince ya da Çince, Türkçe dilleri aynı anda ikisini üçünü bilen kimse yok. Demiş ki Türkçe veya Rusça, Türkçe veya Rusça bilen toplamda on beş kişi var. E bu grupta kaç kişi vardı? yirmi bir kişi vardı. on beş tanesi Türkçe ya da Rusça bildiğine göre altı kişi de Çince mi biliyor arkadaşlar? Geldik diğer sorumuza. Ee, bakıyoruz geometri. Yukarıdaki şekilde oldu doğrusu olduğuna göre x değerini soruyor ve bunlar birbirine eşittir diyor. Diyorum ki şu bilinmeyenlere y diyeyim. Y, Y. Eşit olduğu için orası y ise orası da y. Ne biliyorum ben? Buranın toplamının yüz seksen sekiz olduğunu biliyorum. Şurayı şu şekilde bulabilir miyim? yüz seksen sekiz ne arkadaşlar? <laughs> Buranın doğru açının toplamının yüz seksen olduğunu biliyoruz. Şimdi şurayı bulmak için elli artı y'nin artı z desek burayı da. Z'nin toplamı ne olacak? yüz seksen. Şu arkadaşları da bu tarafa atalım. Z eşittir yüz seksen eksi elli eksi y'den. Z eşittir yüz otuz eksi y. Yani şurası neymiş? yüz otuz eksi y. Doğru açı ne olacaktı? yüz seksen. Karıştırmıyoruz. Ben karıştırdım yanlışlıkla.
Şu üçgene bakıyorum. Üçgenin iç açılarının toplamı ne olacaktı? yüz seksen. O halde tüm açılarımı toplayayım. Y artı yüz otuz eksi Y artı X eşittir yüz seksen. Hocam çok bilinmeyen oldu. Olmadı aslında. Artı eksi birbirini, birbirini götürdüm. yüz otuz artı X eşittir yüz seksen kaldı. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. yüz seksen eksi yüz otuzdan X eşittir ellidir arkadaşlar. Geldik diğer sorumuza. Şimdi diyor ki D E B C'ye paralel. Aynı zamanda D F, ay açılamadım yine. Heh. O. D E D F A C'ye paraleldir arkadaşlar. Yine klasik mürekkep akıtma. Şimdi şurada ne var? Z kuralı var. Buranın açısı neyse buranın açısı da o muydu arkadaşlar? Ne yapacağız burada? Benzerlik yapacağız. Bunun buna oranı altı bölü on beş eşittir. Bunun buna oranıydı değil mi? X bölü X artı on beş denklemimizi elde ettik. Ne yapıyoruz? İçler dışlar çarpımı. on beş x eşittir altı çarpı x artı on beş. altıyı içeriye dağıttık. on beş x eşittir altı x artı doksan. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. on beş x'ten altı x çıktı. dokuz x eşittir doksan ise her yeri x'in katsayısı olan dokuza bölüyoruz ve x'in on olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Geldik diğer sorumuza. Şimdi aşağıdaki koşullardan hangileri yanlıştır? Demiş ki R ise P. R neymiş? A çarpı B tektir. Şimdi A çarpı B'nin tek olması için herhangi bir çarpanın çift olmaması gerekiyor. Doğru mu? Çünkü herhangi bir çarpan, mesela iki ile teki beşi de çarpsam on, iki ile çifti dördü de çarpsam sekiz çift gelecek. O halde A'nın ve B'nin tek sayı olduğunu görüyorum.
R ise P. Diyor ki A çarpı B tek ise A tektir. Evet, A tek olmak zorunda. Bu doğru. R ise Q'nun değili. A artı B tek değil. Şimdi A artı B. Mesela tek sayılardan dene. üçe beş dedim. Toplamda ne geliyor? sekiz. Ya da beşe dokuz de toplamda ne geliyor? on dört. O halde ne olması lazım? Çift olması lazım. Değili tek değildir demek. Doğru mu? Evet. A çarpı B tekse Q'nun değil A çarpı B tek değildir. Yani bu ifadeni doğrular. A artı B tek ise okuyoruz. A artı B tek ise A çarpı B tek değildir. Doğru. Bunlar tek olması için neyle neyin tek olur mesela? iki ile üçü toplarsam ne geldi? beş. Yani çiftle teki toplarsam mı tek geliyor? O halde çarpımları iki ile üç çarparsam ne geliyor? altı. Yani tek olmaması gerekiyor. O halde bu ifadem de doğrudur. P'nin değili. P'nin değili ne? Yazalım mı şöyle? B'nin değili A tek değildir. Q'nun değili A artı B tek değildir. R'nin değili A çarpı B tek değildir. P'nin değili ise R'nin değili A tek değilse A çarpı B de tek değildir. Evet, A tek değilse çifttir. Herhangi bir çift çarpan ne yapıyordu burayı? Çift yapıyordu. O halde tek değildir. Bu ifadem de doğru. R ise Q. A çarpı B tek ise A artı B tektir. Hayır. Çarpımları tek olması için bu sayıların tek olması gerekiyordu. Ama tekle teki toplarsan ne geliyordu? Çift geliyordu. O halde bu ifadem yanlıştır arkadaşlar.